Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik ve isti'ane. İlk aşamada okuyacağımız kısmın ibaresini okuyacağız. Ondan sonra inşallah izahına geçeceğiz. Ve hazihil adabul mezkuretu huna min lubab-ı şeriati ve makasi ve makasidiha. فليس معنى تسميتها آدبا أنها على طرف الحياة والسلوك يخير الإنسان في فعلها وتركها أو أو لا فعلها. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Şimdi burada musannif şu cümleyle devam ediyor. Ve hazihil adabul meskuratu şeklinde. Şimdi bu cümle mukadder bir soruya cevap olarak gelmiştir. Şöyle bir sual ortaya çıkmış oluyor. O zaman o mukadder bir soru nedir? Bu mukadder soruyu şu şekilde izah edeceğiz ki daha rahat anlaşılır bir hale gelsin. Bizler dedik ki İslam için çok edepler vardır. Bu edepler hem küçükleri kapsıyor hem de büyükleri kapsıyor. Hem kadınları kapsıyor hem de erkekleri kapsıyor. Küçüklerin yapması gereken edepler farklı olabiliyor. Büyüklerin yapması lazım gereken edepler farklı olabiliyor. Keza erkeklerinki farklı olabiliyor ve bayanlarınki farklı olabiliyor. Bizler edebi şu şekilde düşünüyoruz. Bir büyük geldiğinde ayağa kalkmak gibi. Tabii ki de bunlar edeptir. Lakin edepler bunlar ile sınırlı değildir. Bilhassa Allahu Teala Subhanahu'ya karşı olan edepler vardır. Bilhassa Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine bütün peygamberlere olan edepler vardır aleyhissalatü vesselam. Ondan sonra alimlere olan edepler de söz konusudur. Yani hayatımızın her esnasında edepler vardır. Hatta bizler kitabın başında bunu zikretmiştik. Erkeği kadını kapsayan edepler, küçüğü büyüğü kadını kapsayan edepler, hepsi ne vardır? Ya bizim hayatımızın her esnasında edepler vardır. E dedik ki İslam'da işte çokça edepler olduğunu söyledik. Buradaki mukadder soru şudur. Tamam, İslamiyet'in edepleri var. Çokça edepler var İslamiyet'te. Lakin İslam dininde konumu nedir edeplerin? Şimdi bizler İslam dininde farzın konumunu biliyoruz. Ondan sonra vacibin konumunu biliyoruz. Sünnetin konumunu biliyoruz. Ama edebin konumu nedir? Biz bunu bilmiyoruz. İşte soru budur. Edebin İslam dinindeki konumu nedir? Ve buna cevap veriyor musannif. Diyor ki ve hazihil adabu, bu adaplar el meskuratu Zikir olunmuş adaplar. Nerede? Huna, yani fi hazel kitap. Bu kitapta zikir olunmuş adaplar min lübâbi şeriatı, şeriatın özündendir. Ve başka nedir? Ve makasidiha, ve o şeriatın maksatlarındandır. Şimdi bizler sorumuzu şu şekilde sorduk. Kısa bir hatırlayalım. Dedik ki e, İslam dininde edebin konumu nedir? Cevap ise min lübâbi şeriatı şeklinde geldi. Şeriatın özündendir diye geldi. O zaman şöyle soru ortaya çıkmış. Biz dinle alakalı bir soru sorduk. Cevap ama şeriat boyutundan geldi. Burada da şöyle şu durum vardır. Şeriat ve din arasında bir fark yoktur. La farka beynehuma. İkisinin arasında hiçbir fark yoktur. Din şeriattır, şeriat dindir. Yani şeriattan kasıt bazen dindir ve bazen millettir. Şimdi bazen ise bu şeriat has bir şekilde, has bir şey kastedilmektedir. Nasıl dinden de has bir şey kastedildiği gibi. Şöyle izah edelim. Şimdi dedik ki şeriat eşittir din olduğunu söyledik, değil mi? Bizler din dediğimizde aklımıza gelen nedir? Bütün her şey A'dan Z'ye. Ama bazen ise dinden kastolunan hususi bir şey olabiliyor. Nitekim Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki dinuna vahidun. Yani peygamberler, bütün peygamberlerin dini, yani bizim dinimiz, bütün peygamberlerin dini tektir demiştir. Buradan kasıt akidedir. Yani Allah'ın bir olması, ondan sonra işte meleklerin var olması, bu gibi meselelerdir. Bakın burada o zaman din hangi manada kullanmış, kullanılmış? Has bir manada kullanılmıştır. O zaman biz şunu anlıyoruz. Şeriat ve din eşittir ama din bazen, mesela din kelimesi bazen has bir şey içinde kullanılabiliyor. Şeriat da işte bu şekildedir. Şeriat da bazen has bir şekilde kullanılabiliyor. E o zaman has bir şekilde kullanıldığında hangi manaya tekabül ediyor? Ahkam, hükümler ve sünnet manası vardır. Yani şeriat has manada zikredildiğinde, kastolunduğunda daha doğrusu, o zaman diyoruz ki hükümler kastedilmiştir ve sünnetler kastedilmiştir diye zikrediyoruz. İbn Kesir kendi kitabında bunu zikrederken şöyle demiştir mesela. Fi tevrati şeriatun, fil incili şeriatun, fil furkani şeriatun. Yani Furkan'da ne vardır? Şeriat vardır. İncil'de şeriat vardır. Tevrat'ta şeriat var olduğunu zikir etmiştir. Burada kasıt ise hükümlerdir ve sünnetlerdir. Demek burada anlıyoruz ki şeriat has bir şekilde kastedildiğinde, yani has olarak kastedildiğinde buradan hükümler ve sünnetler kastolunuyor.
Din ise has bir şekilde kastedildiğinde burada ise akide mevzusu kastediliyor. Aynı hadis-i şerifte olduğu gibi. O zaman şöyle diyoruz, toparlamak lazım gerekirse. Şeriat ve din arasında fark yoktur. Din eşittir şeriattır. Şeriat eşittir din diyoruz. Ama bazen şeriat has kastediliyor. Yani daha doğrusu şeriat denildiğinde has bir şey kastediliyor. O zaman o has şey nedir? Ahkamlardır ve sünnetlerdir. Bazen ise din has olarak kastediliyor. Buna ne diyoruz o zaman? İt-, itikattır yani akaiddir. İtikattır yani. Ne gibi? Resulullah Efendimiz sünnetinde, Resulullah Efendimizin hadis-i şerifesinde geçtiği gibi. Dinuna vahidun diye buyurduğu gibi Resulullah Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. O zaman diyoruz ki burada kasıt şeriat eşittir din. Yani o zaman ne olmuş oluyor? Dinin özünden olmuş oluyor. Yani dindeki hükümler var ya, sünnetler var ya, işte onun özüdür. Şimdi bu şeriatın lugat manası mevridül mai, suyun aktığı yerdir. Şimdi şuraya bir çizelim. Suyun aktığı yer. Tamam mı? Şeriat suyun aktığı yer diye zikrediliyor. Ve burada şöyle bir durum söz konusudur. Suyun olduğu yerde ne vardır? Hayat söz konusudur. Doğru mu? Doğru. Şimdi ama bunun bizim dinimizle alakası nedir? Şeriat bizim burada yolumuzdur. Dini yolumuzdur. Şimdi çizelim. Şunu şeriat olarak düşünelim ve içinde vuku bulan, o su gibi vuku bulan nelerdir? Ahkamlar ve sünnetlerdir. Hükümler ve sünnetlerdir. Kişi şeriata uyarsa, yani bu yoldan giderse, içindeki ahkamların sünnetlerine uyarsa, yani o sudan faydalanırsa ne olmuş olur? Hayat bulmuş olur. Hem dünyası hem de ahireti kurtulmuş olur. İşte buradaki kasıt da bu boyuttan zikir edilmiştir. O zaman konuyu toparlamak lazım gerekirse dedik ki şeriat eşit dindir. Bazen şeriattan kasıt has bir şey olabilir. Hükümler ve sünnet gibi. Buna da delil getirdik. Ondan sonra bazen dinden has bir şey kastedilebilir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin hadis-i şerifte buyurduğu gibi, dinuna vahidun demek dediği gibi. O zaman diyoruz ki has bir şey kastedilmediğinde şeriat eşittir dindir. Yani şeriat Allah ve Resulünün yoludur. Maalesef ki bize mekteplerde ve hala bugün görüyoruz ki şeriat farklı bir şekilde lanse edilmeye çalışıyor. Bizler ama şeriatın ne olduğunu hakiki bir şekilde bilmemiz lazım gerekmektedir. Şeriat eşittir dindir, din eşittir Allah ve Resulünün yoludur. Farklı bir şey değildir. Şeriat tam budur.
O zaman diyoruz ki buradaki şeriattan kasıt nedir? Din olduğu için yani dinin özüdür diyoruz ve dinin maksatlarından bir tanesi olduğunu zikir ediyoruz. Bu kısım bitti. Dedik ki ve hazil adabul meskuretu huna fi lübâbi şeriati ve makasid diha diye zikrettik. Şimdi bizler, bizim dinimizde farzlar var. Bizler herhangi bir insana dediğimizde bu farzdır dediğimizde o kişi ne yapıyor? O farzı alıyor, hayatının merkez noktasına koyuyor. Keza vacip ve sünnet de bu şekildedir. Ama ve lakin bizler bir şeye edep dediğimizde kişi şunu düşünebiliyor. Tamam, bu hayatımın en ücra noktasında bulunsun. Merkezinde bulunmak zorunda değildir. Ya da şu tevehhüme gidebiliyor. İster amel ederim, ister amel etmem. Yani ehemmiyet göstermeme durumu söz konusu olabiliyor. Tam da bu konuya cevaben musannif şunu diyor. Diyor ki biz bu mevzuları bildikten sonra, dinin özü olduğunu bildikten sonra feleyse değildir mana mana tesmiyetiha, o edeplerin isimlendirilmesi adaban, yani edeplerin edep diye isimlendirilmesinin manası değildir. Ne değildir? Enneha muhakkak o adaplar ala tarafil hayatı ve suluk, hayatın en ücra noktası üzerine olması değildir. Hayatın ve sulukun en üc, yani en ücra, en uç noktasında, noktası üzerinde olması değildir bizim onu edep diye isimlendirilmesinin manası. Kasıt burada şudur. Dediğimiz gibi farzları bizler hayatımızın merkez noktasına koyuyoruz. Ama misal vermek gerekirse herhangi bir şey edep dediğimizde kişi şunu düşünebiliyor. Tamam, bu edepmiş, o zaman hayatın en ücra noktasına koyayım. Yani ehemmiyet göstermeyeyim. Bu mana çıkabilir. Bu daha doğrusu bu manaya düşünebiliyor. İşte diyor ki biz bunu edep diye isimlendirdik. Biz buna adaplar diye isim verdik. Bu şu manada değildir. Hayatımın en ücra noktasına koyayım. Hiçbir ehemmiyeti yoktur. Kesinlikle ve kesinlikle bu mana değildir yani. Bize nasıl ki belli amelleri farz demişiz, belli amellere vacip demişiz, belli amellere sünnet demişiz, belli amellere edep olduğunu söylemişiz. Farzın, vacibin, sünnetin konumunu insanlar hayatın merkezine koyuyor. Bizler bu diğer şeylere edep dediğimiz, edep, edep dedik diye bunu hayatımız en ücra noktasına, yani hiçbir ehemmiyet yok bizim için gibi bir algı olmaması lazım gerekiyor. Bu değildir. Biz bunu edep dedik. Siz bunu alın hayatınızın bir tarafına atın. Bu manada değildir. Ve başka hangi manada değildir? Yuhayyiru insan seçiyor, tercih ediyor. El insanu insan. İnsan tercih eder.
Nerede tercih eder? Fil fi'liha, fi fi'liha onu yapmakta ve terki onu yapmamakta. Yani insan ister yapar, ister yapmaz. Hiçbir ehemmiyeti yoktur. Kesinlikle ve kesinlikle bu manada değildir. Yani bizler edebe edep dedik, şu manada değildir. Birincisi hayatım, hayatımızın en ücra noktasına atma manasına değildir. İkincisi ister yaparım, ister yapmam bir ehemmiyet yoktur. İşte bu manada değildir. Bizlerin, bizim bu şekilde isimlendirmemiz bu manaya tekabül etmez. Ev bilhassa tekabül eden mana şudur. El evla, evla olan fi'luha o edebi yapmaktır. Yani o edebi, o adapları uygulamaktır. Evla olan kesinlikle ve kesinlikle budur. Şimdi bizler bunu bir konuyu bir toparlayalım. Bizler bir şahsa farz dediğimizde ne yapar? Hayatının merkez noktasına koyar ve ehemmiyetli bir mevzudur farz. Keza vacip, keza sünnetler böyledir. Tamam, belli amellere biz edep dedik. Şimdi bu edepten şöyle bir tevehhüm ortaya çıkabiliyor. Tamam, farklı, farz kadar önemli değil, sünnet kadar önemli değil. O zaman ne yapalım? Hayatımızın en ücra noktasına koyalım. Bu mana mı çıkıyor? Yani onlar kadar ehemmiyetli değil mi manası çıkıyor? Hayır, kesinlikle biz bunu edep dedik. Bu önemsiz bir şey değildir. Yani sakın şey düşünmeyin, bu önemsizdir diye düşünmeyin. Kesinlikle önemli bir şeydir. Ya da insan ister yapar, ister yapmaz. Bunun bir önemi yok. Bu manamız, kastımız kesinlikle bu değildir. Bilhassa kastımız onunla amel edilmesidir. Yani evla olan onunla amel edilmesidir. Edebin yapılmasıdır, uygulanılmasıdır. Nitekim zikir çektiğimizde edepli bir şekilde çekilen zikir, edepsiz bir şekilde çekilen zikirden kat kat daha da eftaldir, o evladır. Şimdi burada önemli bir mevzumuz daha söz konusu olmuştur. Ev kelimesi. Biz buna baktığımızda ben buna bel manası verdim. Bilakis manası verdim. Neden? Çünkü ev burada lil idrabi, idrab için kullanılmıştır. Onun için burada bel, bilakis evla evla olan odur ki fi'luha onunla amel etmektir. Yani buradaki mana şu şekilde değildir. Yuhayyirul insan, insan seçer fi fi'liha onu yapmakta ve terkiha onu yapmamakta, ev ya da evla evla fi'luha onu yapmak. Bu manada değildir. Burada kasıt bel bilakis evla olan şudur ki fi'luha onu yapmaktır manasında. Çünkü burada insan tercih eder. Onu yap, yani ister yaparım ister yapmam. Manamız bu değildir. Bilhassa manamız evla olmasıdır. Onun, yap, onun yapılmasının evla olmasıdır manamız. Yani biz bunu edep dedik. Edep ehemmiyetli bir mevzudur. Sakın ve sakın bunu hayatınızın ucur, en ucra noktasına bırakmayın. Ya da Ben yaparım ya da yapmam hiç ehemmiyeti yok, bu düşünceye kapılmayın. Kesinlikle ve kesinlikle edep, yani adaplar ile amel edin diye musannifimiz bu kısımda buna vurgu yapmaktadır. Bugünkü dersimiz de buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.